Herkes Türkiye'de şiiri seviyor. Bir yanından yazıyor ya da yazdığını iddia ediyor. Peki Özkan abi, şiiri kim sevmiyor?
Evet, şiiri kim sevmez? Bunu bir şiirle yanıtlayayım. Şiiri kim sevmez? Hükümetler ve ordular şiir sevmez. Kutsal kitaplar, peygamberler ve yasalar şiir sevmez. Filozoflar şiirden korkarlar. Çünkü ekmeğini elinden alır şiir filozofların. Bakire rahibeler çaktırmadan şiir severler. Fakat şiir aldırmaz. Borcu yoktur kimseye. Bir fırtına bırakır tarihin önüne, çeker gider. Şiir herkese sever. Herkes de şiiri sever Türkiye'de <laughs> diyelim.
Evet.
Evet.
Türkiye'de herkes şiiri seviyor. Bunu daha önce de konuşmuştuk aslında. İki bölüm var. Bir tanesi şiir anlattıklarıyla değil, anlatmadıklarıyla da yazılır bölümü.
Evet.
Bir diğeri de şiir bilinmeyen bir adrese gönderilmiş mektuptur diye bir bölüm var.
Evet. Evet. Evet.
O iki bölümü biraz açabilir miyiz abi?
Tabii. Şimdi bir şiiri dinlediğimiz zaman şairin bize sözcüklerle anlattığı şeyleri anlıyoruz. Aslında bu anlattıklarının altında yatan bambaşka bir dünya var ki bu da anlatmadıkları. Daha doğrusu anlattıklarının anlatmadıkları, arkada kalan şeyler şiiri birbiriyle anlattıklarıyla anlatılmayanların tamamlanmasıdır. Böylece anlattıklarıyla şiiri %50 oranında anlıyorsak, anlatmadıklarını da buna kattığımız zaman %100 anlamaya çalışırız. Burada bu çok önemli bir şey. Yani aslında bu çok biraz dilsel, matematiksel bir olay. Mesela ben bir karpuzu gösterip bu yeşildir dediğim zaman bunun altında anlatılmayan bir şey de vardır. Mesela karpuz kırmızı değildir anlamı da çıkar bunun içerisinden. Yani sözcükler çok devingendir. Bu devingenlik içerisinde şiiri algılamak gerekir. Örneğin Arthur Lundkvist çok önemli bir şairin bir sözü vardır. Her şiir biraz yamacına düşer der. <laughs> Yani hiçbir sözcük kendi kadar değildir.
Evet.
Hiçbir şiirde kendi anlattığı kadar değildir. Anlattığının çok üstündedir. Bu o şiiri tamamlar ve ortaya bir bütünlük yaratır. Bu çok önemlidir.
Peki bunun için yani şiirin içinde olmayan, yani anlatmadıkları kısmı, yani alt metninde diyebiliriz belki ya da eksiltili olan kısmı.
Hı.
Bunu anlamak için yani ne gerek? Şairi mi tanımak gerek, şiiri mi iyi bilmek gerek, yoksa dili mi?
Yani bu bir genel kültür meselesi bir anlamda. Yani bir genel kültür meselesi. Yani şiire ne kadar yakınsın, ne kadar uzaksın şiirden, şiirin ne kadar anlatıyorsun. Bir de her şiir için bu söz konusu değil tabii. Bazı şiir yalnız anlatmadıklarıyla değil, anlattıklarıyla bile yoktur. <laughs> <laughs> Diyelim. Yani bizim sözünü ettiğimiz gerçek derinlemesine anlatılan, çağlar ötesine taşınabilecek bir şiirden ben söz ediyorum. Yani herhangi bir şiirden bahsetmiyorum. Birçok şiir, burada şunu da söylemek gerekir. Bu yalnız şiirle ilgili bir sorun değil, bir de kuşaklarla ilgili bir sorundur. Her kuşak şiiri farklı bir şekilde algılıyor. Mesela bizim yazdığımız şiirleri belki daha sonraki kuşaklar çok daha farklı bir şekilde yorumlayacaklar. Onlara bizim şu anda aklımızın köşesinden bile geçmeyen yorumlar katarak şiiri çok daha öteye götürecekler. Bu anlatmadıkları olgusu çok önemlidir yani. Çok önemli bir olay.
Evet. İyi bir şiir okuyucusu olmak da ayrı bir mesele öyleyse.
Gayet tabii çok önemli. Mesela şu anda biz çok şanssız bir dönemde yaşıyoruz içinde bulunduğumuz toplumda. Kültürün iyice kokuştuğu, en iyi şiirlerin ortadan yok olduğu, en kötü şiirlerin ön plana çıkarıldığı bir toplumsal bir çürümenin içerisinde yaşıyoruz. Yani şu anda kötü şiir, daha doğrusu kötü şiir faşizminin rüzgarları esiyor Türkiye'de. Her taraf kötü şiirle dolu ve bu iyi olan şeyi kapatıyor. Bu bile biraz da tarihsel olarak çok önemli ama tüm bunlara rağmen
Nitelikli okur oluşmasını da engelliyor bir bakıma.
efendim,
Nitelikli okur oluşmasını da engelliyor bir bakıma.
evet tabii bu çok önemli. Yani şiiri çok basit bir şekilde algılayan, onu meyhanede nasıl anlatayım, <laughs> meyhanede bir teselli olarak kullanan, yani böyle karma karışık şiire bambaşka bir yük yükleyen bir dönemde yaşıyoruz. Yani onun için bizim için bu gerçekten büyük bir şanssızlık. Ama gene de ben şuna inanıyorum. Gerçek iyi şiirler hiçbir dönemde kaybolmaz. Ama bir dönemde o şiirin üstü pislik tabakasıyla örtülebilir. Örtülebilir. Buna da şu anda bunun için yapacak da hiçbir şeyimiz yok. Bu büyük bir şanssızlık olarak görüyorum. Ama her toplumda mutlaka öncü bir kesim vardır. Öncü, şiirin öncü kesimi vardır. Şiiri omuzlayıp daha ileri sınırlara taşıyan bir şey vardır, durum vardır. Örneğin bazen bir şair kendi şiirini bir okurdan öğrenebilir. Bir okurdan öğrenebilir. Yani ben öğrendim şahsen. Bazı şiirlerimin, bazı dizelerimin önemini, büyüklüğünü ben okurlardan öğrendim. Hiçbir okurum birden çıkıyor diyor ki birden bir şiir, bir dize mi ya da bir imge mi okuyor. Okudu bana çok kez. Ve şaşırdım kaldım ya, ben dedim nasıl oldu bu? Yani ben bu imgenin bu kadar önemli olduğunu düşünmemiştim ama birden karşımdaki bir okurun bunu bana okuması beni çok etkiledi ve yani anlatmaya çalıştığım şair kendi şiirini her zaman tam anlayamayabilir.
Evet.
Tamamen bir okurundan, iyi bir okurundan, şiiri çok sağlam yerinden yakalamış bir okurundan da öğrenebilir yani. İstanbul'da sanıyorum Cağaloğlu'nda bir birahane dedi yanlışı, bir şiir gecesi düzenlenmişti benim için. Oraya gittik. Orada şiirlerimi okudum. O sırada genç bir delikanlı, genç dediğim yani 30-35 yaşlarında bir genç geldi. Abi dedi, bir şiirini okuyabilir miyim? Buyurun okuyun dedim. Ve Diren Ey Kalbimi okudu bana. Ama öyle bir okudu ki sanki bir dinamit parçası patlayacakmış gibi. Böyle çılgın bir şekilde okudu böyle. Dedim bu patlayacak bu <laughs> şiiri. O anda anladım ki bu şiir artık benden çıkmış, onun malı olmuş. Ya. O artık benim <laughs> o şiirde en küçük bir şeyim sadece yazma gafletimde, tırnak içinde gafletimde bulunmuşum. Yani bunu espri olarak söylüyorum tabii. Ve sordum tabii ya nedir bu olay? Yani ne oldu? Bu şiir neden, niçin senin için bu kadar önemli? Abi dedi ben kaç yıl, 7 yıl dedi hapiste yattım, her gün bu şiiri okuyarak ayakta kaldım dedi.
Evet.
Ve bu beni çok etkiledi. Yani dedim ki ya Özkan Mert bir şairin alacağı en büyük ödülü aldın yani. Bu en büyük ödüldür yani bir okurun bu şekilde. İsveç'te de böyle bir şey oldu.
Evet.
İsveçli bir hanım benim İsveççe şiirlerimi okuduktan sonra intihardan vazgeçmiş. İntihar etmekten vazgeçmiş, bana mektup yazdı, bunu anlattı. Yani böyle çok ilginç şeyler olabiliyor. Yani bazen okur, şair okurdan o kadar çok şey öğreniyor ki yani beni çok etkiledi bu gibi şeyler.
İşte nereye? Evet. Evet. Yani nereye varacağını bilmiyoruz aslında yazdıktan sonra ama işte vardığı yerle karşı karşıya gelince,
Ha, oraya gel. Evet.
o zaman işte insan hem mutlu oluyor, motive oluyor hem de belki
Yani yaptığının, şair olmanın bir anlamını daha çok anlıyor galiba.
evet.
Yani ben bazen düşünmüştüm yani şair olacağıma pilot olsaydım daha mı iyi olurdu? <laughs> Ya da bir saksafon çalsaydım ya da komedyen olsaydım mesela. Bu da hep düşünmüşümdür. Yani acaba oturup düşünebiliyor musun bir komedyen olarak, ona stand-up komiker diyorlar. Salonda oturan 5000 kişiye sahnede oturuyorsun. Bir sandalye var önündeki malzeme şu. Sandalye, bir uzun bir masa, üstünde bir bardak su. Ve konuşuyorsun bir saat. Ve o bir saat boyunca ya da 2 saat ya da 3 saat 5000 kişiyi kırmaktan, gülmekten yerlere yatırıyorsun. Bu muhteşem bir şey. 5000 kişiyi güldürmek Şiir yazmak gibi bir şey. <laughs> Yani acaba dedim bunu mu yapsaydım daha iyi <laughs> olurdu diye. Yani böyle düşünceler arada bir düşünüyorum böyle şeyleri.
İşte kuşaklar boyu devam etmesi de öyle bir şey herhalde. Yani farklı yaş gruplarından insanların hala bu şiirleri okuyor olması, 40 yıl önce, 50 yıl önce, 30 yıl önce yazılan şiirleri hala bugün de <clears throat> okuyor olmaları.
Evet, evet. Evet. Biraz önce söylemiştim zaten, yani her şiir bilinmeyen bir adrese gönderilmiş mektuptur diye bir sayfa var. Şimdi oraya geldik aslında. Sizin hiç düşünmediğiniz yerlere çıkar. Mesela Van Gölü Savunması adlı kitabımı Van'da köylerde okunduğunu duydum. Yani çok ilginç. Ya da ne bileyim ben mesela İzmir'de Kemeraltı'nda bir balıkçı meyhanesinde benim bir şiirim asılı mesela. Ya da Edirne'de bir meyhanede şiirimin duvarda asılı olduğunu görüyorum. Yani ben şey değil, aynen söylediğim gibi yani iyi şiirler aslında nereye gideceğini bilmez. Ya daha doğrusu onlar kendileri nereye gideceğini seçerler. Şeye benzetiyorum ben bunu. Bir şişenin içine bir mektup koy. Hani filmlerde falan vardır bazen hikayeler.
Evet.
Bir şişenin içerisine bir aşk mektubu konur ya da imdat, ölüyorum mektubu ya da herhangi bir şey koy. Ağzını kapatıyorsun, denize atıyorsun bunu. Bu deniz dalgalar bunu alıp da Çin'deki bir kasabaya, deniz kenarı kasabaya fırlatabilir. Ya da New York'a gidebilir. Ya nereye, ya da balıklar yer. Yani anlatmaya çalıştım aynen bunun gibi. Yani nereye gideceğini bilemezsin. Ve bu da çok güzel bir şey yani. Bilmemek. Bilmemek çok güzel. Aslında bilinmemek çok güzel. Bilinmemesi çok güzel. Bu da şeyle, biraz da şeyle ilgili. Yani hiçbir şiir bitmez aslında. Yani biten bir şiir yoktur. Buradan <laughs> buraya geldim. Çünkü hiçbir şiir bitmez.
Evet.
Bana yazdığım bir şiiri daha 10 kere daha yazabilirim ben o şiiri. 10 ayrı çeşit yazabilirim. 100 çeşit yazabilirim. Aynı şiirde mesela ne bileyim ben şimdi tüm şiirlerim ben bu yaşımdan sonra yazsaydım çok daha farklı yazardım. Çok daha iyi mi olurdu, kötü mü olurdu? O tartışılabilir yani. Ama şunu söylemek istiyorum. Hiçbir şiir bitmez. Hiçbir şiir bitmez. Her şiir, şiirin bitmezliği de onun önündeki en önemli olanaktır. Bitmediği için güzeldir o şiir yani.
Evet.
Bitmemesi onun anlatacağı çok şeyi olduğunu, anlattığını da gösterir. Bu açıdan bakınca yani şiir hiç bitmez aslında. <laughs> Bitmesi nedir ama Estetik bir zorunluluktur.
Okudukça da
Bitirmek zorundasın yani. Noktayı koyacaksın ki yayınlansın. Yoksa hiç bitmeyecek, hep devam edecek.
Ben kendi şiirimi okurdan öğrendim yeri geldi demiştin ya.
Evet.
Yani öyle bir tavırla ve öyle bir vurguyla, öyle bir duyguyla okunuyor ki mesela aslında o sırada belki yeniden yazılıyor. O sırada o şiirde belki gözden kaçan ya da o ana kadar hissedilmeyen bir duygu da ön plana çıkabiliyor.
Evet. Burada şu soru çıktı ortaya. Çok güzel bir konuya değindin. Aslında bazı şiirlerimi okuduğum zaman mesela bazı yerler ya diyorum şuraya şu iki dizeyi atmak lazımdı. Nasıl olmuş da unutmuşum ben bunu. Yani orada bir şey eksik, onu 50 yıl sonra farkına varıyorum. Buraya şu iki dize gerekirdi. Ama 50 yıl önce yazdığım zaman onu gerekli görmemişim öyle bir şeyi. Yani bu da şunu söylüyor, şiir sürekli devingen, kendi kendini de oluşturan bir metindir aslında. Yani şiir yazıldıktan sonra biten bir şey değildir. Şiir tarihle birlikte, toplumsal devinimlerle birlikte kendini sürekli olarak yeniden yaratan, yeniden yorumlanan, yeniden hayat bulan bir metindir. Bu da çok önemli. Devingenlik, şiirin devingenliği bu çok önemli bir olay.
Şimdi bir sonraki <clears throat> başlığımız da sözcükler dişidir diye bir bölüm var yine kitapta. Onu da bir sonraki sohbete saklayalım. Bu bölümde bir şiirle bitirelim istersen abi.
Evet, bitirelim. Bu kez seçtiğim şiir bir Akdeniz şiiri. Akdeniz. Yani nerede olursak olalım her zaman Akdeniz'deyiz. Yani ister kutuplarda yaşayalım, ister Afrika'da. Akdenizlilik ruhu, Egelilik ruhu hiçbir zaman ortadan kaybolmuyor. Kaybolamaz da zaten. Bu şiirin adı Mozart ve Akdeniz. Mozart ve Akdeniz imgesi cebimde geçip gidiyorum mor bir sürgünden. Kiracıyım dağlara ve yağmurlara. Acılar, ölümler ve okyanuslarla ölçüyorum hayatımı. Beni açıklayan sevişken günler yok oldu artık. Şanlı bir erotizmle yıkıyorum yaralarımı Atlantik'te. Rüzgara uzattığın memelerini öpüyorum. Dünyanın en güzel ağzı olan ağzını öpüyorum. Çünkü gül kokularına ve aşka tutsaklıyım. Bir kontrabasın içinde oturuyorum sanki. Gelincik tarlalarıyla yırtılıyor cesedim. Tüm fotoğraflarımdan yağmur ve hüzün yağıyor. Sarı tramvaylarla taşınan bir hüzün benimki. Amasya elması tadında fitili. Bu yüzden olsa gerek, hep üzgün bir melodidir benim yüzüm.
Ne güzel tükettiniz pırlanta gibi gençleri hücrelerde. Öldük, sürgün olduk ama teslim olmadık hiç. Çünkü kelebek kanadından ince dudağımızdaki cigara. Yeni bir çağ doğuyor acının başaklarından. Haydi çıkar geometri defterlerini, renkli kalemlerini, yeni bir gökyüzü gereceğiz üzerine. Yıldızların nefes alışını duyuyor musun? Senin de bir yıldızın var. Küçük bir gökyüzün iki sokak arasında sıkışıp kalmış. Kırmızı şarap renginde bir dolunay. Beyaz gömleğimin yakaları arasında sallanıp durmakta. Tut onu, ellerin güvercinlensin. Mozart ve Akdeniz imgesi cebimde. Nereye gitsem sürgünüm. Yağmur ve hüzün yağıyor tüm fotoğraflarımdan. Sürgünlerin tanrısı yoktur.
Çok güzel bir şiirdi abi.
Ben de beğendim ya.
Teşekkür ederim.
<laughs> İlk defa ben de beğendim. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim abi yine geldiğin için. Sohbet güzel bir sohbet oldu yine. Dediğim gibi bir sonrakinde yine Şiirin İlkeleri kitabı üzerinden, aynı maddeler üzerinden sohbet etmeye devam ederiz umarım.
Teşekkürler.